Başkanım, önce tebrik ediyoruz sizi şampiyonluğunuzdan dolayı.
Sağ olun.
Sonra da bu geceye dönmek istiyorum.
Kanserle babam kanserden kaybettim. Birçok dostumuzu, yakın arkadaşımızı kanserden kaybettik. Çok kötü bir hastalık. Erken teşhisiyle alakalı ne kadar faydalı olunabilirse o kadar iyi. Destek vermeye geldik.
Başkan olarak mı, şahsi olarak mı?
Şahsi olarak geldim.
Peki, çok teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür ederim.
Because in this world of color, the brightest picture is plugged right into your wall.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Çok çok şıksınız.
Siz de hoş geldiniz. <laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
İki uyumlu kardeş.
Teşekkürler, sağ olun.
Nasıl hazırlandık geceye?
Valla bayağı öğlenden beri buradayız galiba. Biz bir de gecenin sunuculuğunu da üstlendiğimiz için çok heyecanlıyız. Zaten yaklaşık 2 haftadır falan böyle bir toplantı süreci devam ediyor. Metinlerimizi çalışıyoruz. Şu an hala demin odada hala Derya'yla şunu şöyle mi söyleyeceğiz, bunu böyle mi söyleyeceğiz, onu çalışıyorduk.
Artık olur bir şekilde gel gidelim falan diye böyle mülayim bir şekilde çıktık.
Çok heyecanlıyız çünkü çok özel bir gece ve çok özel konuklar var. Amacı bir kere çok özel. O yüzden de böyle bir hata yapmamak için
Bunun bir parçası olduğumuz için de çok heyecanlıyız. O heyecanla beraber sunuculuk heyecanı da birbirine karıştı şu an.
Peki sunuculuk olarak ilk kez mi yapacağız sunuculuk? Yoksa daha önce yaptık mı?
bu anlamda ikimiz beraber böyle bir gecede ilk defa, evet.
Evet, ilk kez.
İlk kez yapacağız.
Neler söylersiniz peki kansersiz yaşamla ilgili olarak?
Heyecanımız bayağı var.
Yani çok güzel bir dernek ve çok iyi bir amaca hizmet etmek için çalışıyorlar. Çok da iyi çalışıyorlar bu anlamda. Biz de bunun bir parçası olduğumuz için ucundan bile ufacık bir şey yapabiliyorsak ne mutlu bize. O yüzden heyecanlıyız burada olduğumuz için ve çok mutluyuz.
You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Çok iyiyim.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
İyiyiz. Biz de Kansersiz Yaşam Derneği gecesi.
Yaşam Derneği için.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Ah, vallahi bugün benim için ekstra heyecanlı bir gece. Daha öncesinde de destek olduğum, çok severek yanlarında olduğum Kansersiz Yaşam için bugün çok önemli bir sebepten dolayı buradayız. Umarım her şey çok yolunda gider. Ben de heyecanla içeride <laughs> takip ediyor olacağım gelişmeleri.
Sosyal medyada da trend topik oldunuz.
Öyle mi?
Bu geceyle ilgili evet.
Aa, haberim yoktu. Ne güzel. <laughs> Şimdiden işe yarıyor demek ki.
<laughs> Aynen.
<laughs> Harika.
Tabii derneğin yani yürüten ekiple çok iyi bir arkadaşlığımız var ve güzel işler yapıyorlar.
Hı hı.
Ben hem Kanser Şimdi Yaşam Derneği ile hem de Kanserle Savaş Derneği ile birlikte birçok organizasyonlar yapıyoruz. Hatta önümüzdeki ay, yani ay başında Serdar Cebe ile beraber pedal çevireceğiz Viyana'dan Berlin'e.
Hı hı. Aa.
Evet, kanserle savaşa ilişkin. Ama tabii hayatın bir parçası. Yani en önemli hastalıklardan birisi. Bir Karadenizliyim ben. Hani bu Çernobil hikayesi bizim hayatımızda kanseri çok yer açan bir gelişme ve hepimizin çevresinde. Buraya gelirken çok ünlü bir dostumun, ünlü bir eski sporcunun da kötü haberini aldım üstelik. Yani dolayısıyla kansersiz yaşam için, kanserle mücadele için toplumda her türlü farklı yaklaşımları sergileyen bir dernek.